Değer.
وعدوني.
Medine'de güzel bir yemek odası.
يا عمري شحال نبغيك ونموت على عينيك.
Medine'ye gelindiği zaman hediyelik eşyaların alınacağı birbirinden güzel çarşılar, pazarlar var. Çok uygun fiyatlara hediyelik eşyalar buradan alınıp götürülebiliyor. Kültürü anlatan birbirinden güzel takılar, harika eşarplar, kıyafetler, elbiseler, geleneksel abiyeler hepsini bu çarşılarda, pazarlarda bulmak mümkün. Medine'ye gelen hacılarımız, umreciler ibadetten arta kalan zamanda hediyelik eşyalar satın alıyorlar. Eşlerine, dostlarına, sevdiklerine elleri boş gitmiyorlar. Peki Medine'ye gelindiği zaman ne alınır? Tabi biliyoruz aslında buraların simgesi tesbih olmazsa olmaz. Ve işte biz de güzel bir tesbihçiye geldik. Hatta beyefendi Türkiye'den, bizim oralardan kalkmış gelmiş ve buraya tesbihçi dükkanını açmış. Hemen soralım. Ee, sizi bir tanıyabilir miyiz? Hangi rüzgar attı sizi buralara?
Ben e, Konyalı Kadir Dağlık Hoca derler bana. Konya'da tekstil üzerine mağazalarım var. Burada da böyle bir e, inci, gümüş, tesbih, e, zemzem takımları
Maşallah. Şimdi hacılar geldiği zaman muhakkak buradan tesbih alıyorlar. Tesbih olmazsa olmaz.
mutlaka.
Hangi modeller en çok gidiyor? Nasıl modelleriniz var? Neler yani almalı buraya geldiği zaman hacılarımız?
Türk hacısı, Türk hacısı en çok hediye vereceği bir tespihe bakar.
Evet.
Fiyat da ucuz, kalitede koka dediğimiz bir tespihe önem verir.
Hmm.
Veya Medine'nin özel taşı, akik taşı dediğimiz akik taşına önem verir.
Hmm.
Bunun da beş altı tane rengi var.
Ha.
Fiyatı da caziptir. Herkese hediye vermeye layık bir tespihtir.
Mesela fiyatı ne kadar?
on riyaldır bunun fiyatı. Çok alana sekiz riyala verebiliyoruz.
Hmm. Evet.
Ama bir de zengin kesim dediğimiz üst kademelerimiz var.
E tabi.
O arkadaşlarımız da
Şimdi.
Hı.
E, fil dişi, gümüş, e, koka dediğimiz böyle bir tespihlere tercih eder.
Oo, güzelmiş ama ya. Bunun fiyatı ne?
Onun fiyatı yüz elli lira civarında satıyoruz.
Oo, evet.
Bir de kalbur üstü insanlarımızın almış olduğu kehribar dediğimiz bir tespihler var.
Ha.
Bunun da on tane yirmi tane renkleri var.
Hı hı.
İyidir bu kehribar tespihte.
Kaç para bu?
O da takriben yüz altmış, iki yüz, yani beş altı yüz liraya kadar onun serisi var efendim.
Oo. Hmm. Evet. Bir de en böyle baba bir tespih var burada.
E, bunu Arap'ın kendisi, yani Suudi Arabistan halkının çekmiş olduğu tespihtir.
Ha.
O da kehribardır.
Bunun fiyatı ne?
Onun fiyatı dört yüz dolar, dört yüz dolar.
Tabii genelde yerel Suudlar dört yüz dolar.
Onu genelde Suudililer çeker.
Wow. Suudlular, hayatı tesbih yapmışım, sallıyorum diyen Suudlulara bu yakışır yani ama harbiden.
Tabii, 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 tabii. Artı bir de geyik boynuzu dediğimiz tesbihimiz var. Bu da iyi bir tesbihtir.
Oo, bu da çok güzel.
Fiyatı yüz otuz beş lira civarında. Onu da bilen hastası alır.
Hmm. Öyle mi?
Kaplumbağa derisi var tesbihte.
Aa, bakayım.
O da var. Kaplumbağa derisini çıkart oğlum.
Of, buraya geldiğiniz zaman dostlar görüyorsunuz çeşit çeşit her zevke, her bütçeye göre tesbih almak mümkün. Yani en çok sevdiğiniz kişilere pahalı alabilirsiniz. Fazla sevmediğiniz kişilere ayıp olmasın falan diye. Hani götüreceğiniz kişilere de çeşit çeşit seçenekler var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.